Bence tam ağlama mevsimi. Zihni dehr elinden her zaman ağlar vardım, bahçesine bağban ağlar, sümbüller perişan güller kan ağlar, şeyda bülbül terk edeli bu bağı, zihni.
Gönüldeki hüzün, keder, neşe, sevinç, merhamet, şefkat gibi duyguların coşup bulutlaşması ve gözler yoluyla dışa vurmasıdır gözyaşları. Tasa elem, aşk, iştiyak, emel, ümit, firak, visal, belki bütün bunlardan daha çok da mehafetullah ve mehabetullah ağlatır, hisleri hüşyar ve kalp ufkunda ona yar olanları. Diğer ağlamalar insanın cismani ve ruhani tabiatının halitasından fışkırır gelir. Cibillidir, yaygındır, için sesi değildir, dolayısıyla da sıradan sayılırlar. Temeli iman ve marifete dayanan muhabbet ve aşk, u şevkin tetiklediği ağlamalara gelince bunlar tamamen hakkı bilmeye, her şeyde onu duymaya, miadı meçhul vuslat hülyalarıyla oturup kalkmaya ve ona karşı mehafet ve mehabetle tir tir titreyip sürekli onun huzurunda saygıyla köpürüp durmaya bağlıdır. Sınırlıdır, çok az bahtiyara nasip olmuştur. Ve devamı da nazarların her şeyde onu okumasına, onu duymasına, onu talep etmesine, onu bilmesine ve onu söylemesine vabestedir. Bilen alaka duyar, ruhta alaka derinleştikçe sevgiye dönüşür ve zamanla bu sevgi önü alınmaz bir aşk, u iştiyaka inkılap eder. Artık böyle biri bikarardır, gezer çölden çöle ve Leyla der ağlar.
Kendi uzaklığını aşmak için sürekli gerilim içindedir. Her zaman onu söyleyen izlere, emarelere yüz sürer durur. Bazen kainat kitabıyla hasbihal eder, bazen eşya ve hadiseleri onun mesajları gibi okur, koklar, gözlerine sürer. Bazen onun beyanı karşısında rikkate gelir, gözyaşlarıyla soluklanır. Bazen de ondan söz eden dellallara takılır kalır ve hep derin bir aşk u alaka ile nefes alır verir. Bu sanatta sanatkarı duyup sezme, karşılaştığı güzelliklerde güzeller güzeline uyanma, onu çağrıştıran her şeye kulak verip saygıyla onu dinleme ve ondan ötürü her nesneye derin bir alaka ve sevgi duyarak hayatını bir aşk u muhabbet dantelası gibi örgülemeye çalışanların halidir. Bu derinlikte olmasa da dost ve yakınların firkat ve vuslatları anında da gönüller heyecanla köpürür ve gözler yaşlarla dolar. Bu da bir ağlamadır ama ötede her ağlamanın kıymeti ah u efgan edenin duygu ve düşünce ufkuna göre değerlendirilir. Haşyet ve murakabe duygusuyla içlerini döküp ağlayanlar ya da dertliyim dersen belayı dertten ah eyleme ah edip ayarı ahından agah eyleme.
Mülahazalarıyla içinden yükselen köpük köpük heyecanları sinelerine gömüp yutkunanlar, sevgili kapısının gözü sürmeli sadık bendeleridirler ve sırlarını bir namus bilir, onu kendi gözlerinden bile kıskanırlar. Bunların ağlamaları da, susmaları da derin ve manalıdır. Aksine kalpten kopup gelmeyen tekellüflü ağlama görüntüleri ise göze cefa, gözyaşlarına saygısızlık ve insanları da birer aldatma vesilesidirler. Dolayısıyla da böyle zorlamalı bir ağlama cehdi sadece şeytanı sevindirir ki bu da cehennemleri söndürebilecek bir iksiri riyayla kirletip işe yaramaz hale getirmek demektir. Musibet ve belalar karşısında rızasızlığa ve itiraza benzeyen ağlamalar haram, yarınlar endişesiyle kıvranıp ah uva etmek bir ruhi maraz, fevt ettiği şeyler karşısında sızlanıp durmak da boş bir telaş olduğu gibi gözyaşları adına da bir israftır. Hazreti Yakup'un Yusuf ve Bünyamin'e ağlaması babalık hissi ve şefkattendi. Kim bilir belki de bu yüce nebinin ağlamaları onları gelecek adına medarı ümit görmesi veya Allah nezdindeki konumları açısındandı. Eğer böyleyse ki biz öyle olduğunu düşünüyoruz, bu kabil ağlamaların da mahsuru olmasa gerek. Buna karşılık Yusuf'un kardeşlerinin babalarının yanında ağlama numarası yapmaları ise fiili bir yalan ve bir aldatmaydı ki günü geldiğinde Yusuf onlara, "Bugün sizi kınayacak değilim, ben hakkımı helal ettim, Allah da sizi affetsin" bir diyecekti. Onlar da "Tallahi lekad asarakallahu aleyna", yemin olsun ki Allah seni bize üstün kılmıştır. İki ile ona mukabelede bulunacaklardı. Allah için ağlama, ona karşı olan aşkın iniltileridir. İçinde hararet olanın gözünde de yaş olur. Aksine gözleri çöller gibi kupkuru kimselerin içlerinde de hayat yoktur. Hüzün ve gözyaşı enbiyanın en önemli vasfıdır. Adem, Nebi ömür boyu sızlandı durdu. Nuh peygamberin ağlamaları ise adeta bir feryat, u figan tufanıydı. İnsanlığın iftihar tablosu hep duygularının şiirini gözyaşlarıyla solukladı. Bu itibarla da ona bir hüzün ve ağlama peygamberi demek yanlış olmasa gerek. O bir gün eğer onlara azap edersen şüphesiz onlar senin kullarındır. Şayet mağfiret buyurursan hiç kuşkusuz aziz sensin, hakim sensin. Üçüncü mealindeki ayetle Rabbim o putlar insanlardan çoğunu baştan çıkardı. Bundan böyle kim benim izimce yürürse o bendendir. Kim de isyan ederse sen gafursun, rahimsin. Dört manasına gelen ayetleri tekrar edip sabaha kadar ağladı. Cibril Allah'ın emriyle bu ağlamanın sebebini Allah'a ulaştırınca da Cenab-ı Hak, ümmetin hakkında seni mahzun etmeyeceğim bişaretiyle onun gönlüne su serpip bu feryat u figanı durdurdu.
O hep hüzün ve tefekkürle oturur kalkar ve çok defa düşünür, sonra da ağlardı. Yer yer bişaret alıp sevindiği olsa da her zaman bir bülbül gibi içini döker ve sızlardı. Bülbül güle konduğu zaman bile çığlık çığlık feryat eder. O adeta ah u zar için yaratılmış gibidir. Kargaların öyle bir derdi yoktur. Saksağanlarsa sadece yem başında seslerini yükseltirler.
Hüzün ve ağlama, hak dostlarının her zamanki hali ve gece gündüz inleyip durma da Hakk'a ulaşmanın en kestirme yoludur. Aşığı gözyaşlarından ötürü taan edenler kendi hamlıklarını mırıldanmış sayılırlar.
Hasretle yanan sinelerden bir şey anlamayanlar da ötede hasret ve hicran içinde sabahlar akşamlarlar. Kur'an sık sık ciğeri kebap, gözleri giryan insanlara dikkat çeker ve her zaman onların örnek alınmasını salıklar.
O, ruhun selameti adına, ahiret yurdu hesabına, hak mehafeti ve mehabeti ya da günahların kahrediciliği karşısında ağlayan gözleri takdirlerle yad etme sadedinde. O Rabbaniler, kitaplarında geleceği vaat edilen peygamberi Kur'an'ın soluklarıyla dinlediklerinde ağlayarak çeneleri üzere yere kapanır ve içlerinde her an artıp duran bir huşu yaşarlar. Altı der ve Allah yolunda dökülen gözyaşlarını ona arz edilmiş bir münacat armağanı gibi değerlendirir.
Allah Meryem suresinde değişik nebileri özel hususiyet ve faikiyetleriyle bir bir tebcil, takdir ve tahsin ettikten sonra bunların hemen hepsi kendilerine Rahman'ın ayetleri okununca hıçkırıklarla secdeye kapanırlar. Yedi diyerek konuyu ah u efkan etme faslı müşterekiyle noktalar. Önceki din ve başka kitaplarla ilk tembihini almış olan mütakiben son peygamberden son mesajı dinlerken halden hale giren eski mümin, yeni mukinleri tebcil sadedinde de kitab-ı mübin. Onlar peygambere inen Kur'an'ı dinlediklerinde ondan anlayıp zevk ettikleri haktan ötürü sen onların gözlerinin yaşlarla dolup taştığını görürsün. Sekiz şeklinde ferman ederek gözyaşlarının nezd-i uluhiyetteki önemini ihtar eder. Keza Kur'an, Allah yolunda mücahede için gerekli imkana sahip olamadıklarından ve bu konuda kendilerine bir el uzatılamadığından dolayı, Habibim sen onlara size binek olarak verecek bir şey bulamıyorum dediğinde düşmanla savaşa iştirak edemediklerinden ötürü evlerine gözleri yaşlarla dolu olarak döndüler. Dokuz fermanıyla daha başka gözyaşı kahramanlarını nazara verir ve semanın takdirleriyle o kırık kalpleri teselli eder. Ağlamanın Rabbanilere mahsus bir hal olduğunu hatırlatmanın yanında hayatı oyun ve eğlence sanıp ömürlerini gülüp oynamakla geçirenler hakkındaki ikaz ve tembih de Yine Kur'an'a ait. Kur'an, gayrı bunlar kazandıkları onca negatif şeyden ötürü az gülsün ve çok ağlasınlar. On irşadıyla ağlamanın önemine farklı bir göndermede daha bulunur. Kur'an onlarca ayetle ve farklı üsluplarla hep aynı gerçeği hatırlatır ve bize konumumuza göre bir duruş belirlememizi salıklar. Kur'an'ın bu ısrarlı tembihleri karşısında onun aydınlık ruh mübarek mübelliği de hayat-ı seniyelerini hep bu çizgide sürdürür. O arkadaşlarına yer yer müjdeler olsun nefsine hakim olana, müjdeler olsun misafir kabul etme adına evini geniş ve müsait tutana, müjdeler olsun hataları karşısında gözyaşı dökenlere. On bir diyerek adeta üç basamaklı bir miraç yolunu gösterir ve onları kendi ufkuna çağırırdı. Çağırır ve eğer bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız. On iki gibi ifadeleriyle de arkadaşlarının nazarlarını fizik ötesi dünyalardaki ürpertici şeylere çevirirdi. Onlara hep ah uvah edip ağlamayı salıklar ve riya ile kirlenmemiş, haşyetle dökülen gözyaşlarının ilahi azaba karşı bir sütre olabileceğine dikkatlerini, dikkatlerimizi çeker. İki göz vardır ki ötede onlara ateş dokunmaz. Biri Allah karşısında haşyetle yaş döken göz, diğeri de hudut boylarında ve düşman karşısında aynı sahire. on üç diyerek irşatta bulunurdu. Bu mazmunu farklı bir üslupla vurguladığı bir başka münasebetle memeden çıkan sütün dönüp memeye girmesi nasıl mümkün değildir adeti ilahi açısından, öyle de haşyetullah'la ağlayıp inleyenin de cehenneme girmesi asla söz konusu olamaz. on dört der ve gözyaşlarının nezd-i ilahideki kıymetine vurguda bulunur. Hele bir de bu ağlayıp sızlama halka kapalı hakka açık yerlerde gerçekleştiriliyorsa, doğrusu böyle bir şeyi değerlendirecek bir kıstas bilmediğimi itiraf etmeliyim.
O her yerde ve her zaman bu kabil şeyleri hatırlatıyordu ve hatırlattığı şeylerin de gerisinde değil, her zaman önünde olurdu. Evet, o namaz kılarken iç ağlamalarından ötürü sinesinde adeta değirmen taşlarının çıkardığı ses gibi bir ses duyulurdu. İbn-i Mesud'a kendisine bir miktar Kur'an okumasını emretmişti. O da Nisa suresinden bir kısım ayetler okuyup da nihayet her ümmetten bir şahit, peygamber, seni de bunların üzerine şahit getirdiğimiz zaman bakalım nasıl olacak? on altıncı mealindeki fermana geldiğinde eliyle işaret edip kesmesini söyledi. İbn Mesud diyor ki, dönüp baktığımda gözleri şakır şakır yaş döküyordu. Seventeen.
O yaş döküyordu da o seçkinlerden seçkin arkadaşları sessiz mi duruyordu? Hayır, onlar da ağlıyor ve bazen de ağlamaları adeta bir ah u vah korosuna dönüveriyordu. Siz bu sözümü Kur'an tuhaf buluyorsunuz, bulup da ağlayacağınıza gülüyorsunuz. on sekiz mealindeki ayetleri onlara hatırlatınca hepsi birden hıçkıra hıçkıra ağlamaya durdu. Bu manzara karşısında o da bu ah u efkana iştirak edip gözyaşları dökmeye başladı. Bu defa da onun ağlamalarıyla rikkate gelen ashab bütünüyle kendilerini ağlamaya salıverdiler. on dokuz. Zaten onlar her zaman ağlayıp inlemişlerdi. Evet, bazen iman ve marifet neşvesiyle, bazen aşk u iştiyak şivesiyle, bazen işlerine hata bulaşmış olabileceği endişesiyle, bazen öteler ve akıbet korkusuyla, bazen de ufuklarının kararmasıyla hep ağlar ve sürekli niyaz buğulu feryatlarla rahmet arşına yönelirlerdi. Aslında Allah'a en hızlı ulaşan dua ve niyazların kaderi de büyük ölçüde iç sızlamalarına ve gözyaşlarına bağlanmıştır. Bağlanmıştır. Zira gönül heyecanlarını gözyaşlarından daha seri, daha duru aksettirecek bir başka şey göstermek mümkün değildir. Gönülden hıçkırıkların bayrak çektiği yerlerde günah orduları tarumar olur gider. Hüşyar gönüller gelip vicdanlarına çarpan bu tür kabul esintileriyle adeta berd, üselam yaşar ve serinlerler. Hayatlarını Allah için hep ah uvahla geçirenler, gök ehlince sadakat ve aşk bülbülleri sayılırlar. Onlar şakıdıklarında bütün ruhaniler seslerini keser ve onları dinlemeye koyulurlar. Ağlama eğer bu şekilde gözler yoluyla gönlün köpüren çağlayanları ise insan onu ebediyete bağlayıp fevkalade bir gizlilik içinde ebedler sultanına sunmalı. Riya ve süm'a ile kirletilerek cehennem söndüren o çağlayan bir kezzaba döndürülmemelidir.
Işığını kaybetmiş ve her yanıyla toz duman bir dünyada yaşıyoruz. Hepimiz birer ağlama bülbülü edasıyla başlarımızı mum gibi önümüze eğip bin bir isyan ve günahlarımızı düşünerek öyle bir çığlık koparmalıyız ki, bütün gök ehli ellerinde nurdan çeralar bu ağlama şölenine koşup gelsin. Ateşin bacayı sardığı şu günler tam gözyaşlarıyla boşalma zamanı olduğunu düşünüyorum. Gözyaşları her türlü şeytani oyunun büyüsünü bozacak sihirli bir iksirse ki öyledir, gezip durduğumuz, oturup kalktığımız her yerde kaba sevinçlerle tepinme yerine gözyaşlarıyla serinlemeye çalışmalı ve hep ağlamalarla ah-u efkanları dindirme yolunda koşmalıyız.
Hak dostlarına göre gözyaşları İsa Nebi'nin nefesi gibi cansız cesetlere can olma sırrını taşımakta ve ab-ı hayat gibi ulaştığı her yerde hayatla çağlamaktadır. Halka kapalı hakka açık gece koylarını ağlamalarıyla derinleştirenler ve çığlıklarıyla ruhlarına feryat musikisi dinletenler, bugün olmasa da yarın mutlaka dirilirler ve gezdikleri her yerde hayat soluklar dururlar. Seccadeler kuruyalı yıllar oldu. Seneler var kulaklarımız gönül çığlıklarına hasret. Çöller gibi kupkuru atmosferimiz, hicranla yanan sinelerin nasıl yandığını hissetmiyor gibiyiz. Çehrelerimiz adeta birer buz parçası, bakışlarımız da bütün bütün anlamsız, sinelerimizde kıvrandıran acıdan iz yok, simalarımızsa asla inandırıcı değil, bu gafletle geleceğe yürümemiz, yürüyüp varlığımızı sürdürmemiz çok zor olsa gerek. Gözlerimizin yaşı dindiği günden beri göklerin bereket pınarları da bir manada kurudu. Artık yağmıyor ilham yağmurları, bitmiyor güller, laleler, gökten gelen ışıklar aksak ve vakit vakit esen yeller de perişan. Sema sakinleri ah u efkâna susamış, bulutlaşacak rahmet durmuş gözyaşlarından imdat bekliyor. Zihni deyişiyle gül ile sümbülü sanki har almış, Süleyman tahtını siyah mar almış, zevk u şevk ehlini ah uzar almış, gema tebdil olmuş ülfetin çağı. Kim bilir belki ruhaniler de işbaşı demek için bizden gözyaşı bekliyorlar. İhtimal biz dört bir yanımızı kuşatan dertlerden ah uvah edip ağlayınca melekut ufku da tül tül rahmet yüklü bulutlarla dolacak ve gözyaşlarımızın önünde sürüklenen günahlarımızı, isyanlarımızı, saygısızlıklarımızı, densizliklerimizi gördükçe onlar da sevinç neşideleriyle coşacak ve şefkatle üzerimize boşalacaklar. İhtimal bazen bizler mevlid meclislerinde şerefi mevlide ait gül sularını yüzlerimize gözlerimize sürdüğümüz gibi gök ehli de hicranla yanan sinelerin soluklanmaları sayılan gözyaşlarını yüzlerine gözlerine sürüyor ve bunu kendilerine sunulmuş en değerli bir armağan sayıyorlardır. Günahlarımız, hatalarımız dağlar cesametinde, nedametlerimiz, nedamet gözyaşlarımız riya ve süm'a edalı, gönüllerimizde ızdıraptan eser yok. Ağlayıp sızlamalarımız büyük ölçüde dünyevi ve masiyet televvünlü.
Bu vaziyette bizim başka şeye değil, birkaç asırlık kirlerimizi arındıracak pişmanlık gözyaşlarına ihtiyacımız var. İhtimal ancak onlarla tevbe kapısına ulaşabilir ve onlarla ziyan olmuş ömrümüzü yeniden inşa edebiliriz. Adem, Nebi gözünde büyütüp Everest tepesi haline getirdiği sürçmelerini gözyaşlarıyla eritip yerle bir etti. Çıtır çıtır yanıp da etrafa kokular saçan öt ağacı gibi o da içten içe yanıp çevresine saldığı nedamet iniltileriyle ruhanilerin, meleklerin metafı olma ufkuna yükseldi. Gün gelip çile bitince de doğan her gün artık onun affına ferman renkleriyle tülleniyordu. Bunca günah, bunca masiyet ve o ölçüdeki hicrandan sonra zannediyorum bize de hep yalnızlık koylarını kollamak ve gecelerin siyah örtüsünü başımıza çekerek hak tecellilerine açık, o kimsenin göremeyeceği yerlerde başımızı yere koyup hıçkıra hıçkıra ağlamak düşüyor. Vefasızlığımıza, bir türlü samimi olamayışımıza, yürüdüğümüz yolda sürekli zikzaklar çizişimize, durduğumuz yerin hakkını veremeyişimize, mazhariyetlerimize göre sağlam bir duruşa geçemeyişimize ve bizim gibi davrananların münasebetsizliklerine öyle bir ağlamalıyız ki, vazifesi ağlamak olan gök ehli dahi bundan böyle hep bizim çığlıklarımıza gözyaşı döksünler. Evet, biz bize bahşedilen yerimizi koruyamadık, durduğumuz yerde kararlı, şuurlu ve ihlas derinlikli duramadık. El elden çözüldü, yar elden gitti, gülleri hazan vurdu, bülbüller aha düştü, çeşmeler kesildi, çaylar kurudu. Adeta her yanda dikenler salınıyor ve her tarafta saksağan sesi, gönüllerimizin diliyle bir şeyler söylemeli, hasret ve heyecanlarımız üzerine gözyaşı iksirleri saçarak bu kurumuşluğa bir son vermeliyiz. Yaratan bize vücut, hayat, his, şuur, idrak gibi nimetler lütfederek bizi donanımımıza göre yaşama ufkuna yönlendirdi. Bizse her şeyi heva ve hevesimize kurban ederek konduğumuz yerin çok gerisine, gerilerin de gerisine çekilerek insanca yaşamayı kirlettik ve kirlendik. Hiç olmazsa bundan sonra olsun ömrümüzü kalbimizin çizgisinde yaşama azmi göstermeli değil miyiz? Gelin bugüne kadar gülüp eğlenmelerimize karşılık biraz da feryat-ü figan türküleri söyleyelim. Nefsani yaşamaya veda edip biraz olsun dertlenerek hayatın başka renklerini de duymaya çalışalım. Dert söyleyip dert dinleyelim ve dertlileri dinleyene yakın durma yollarını araştıralım.
Ömrümüzün işe yarar günleri büyük ölçüde boşuna gitti. Artık ufukta bu hayat gündüzünün gecesinden emareler var. Bundan böyle bize kalkıp o uzun gece için sönmeyen bir çera tutuşturmak düşüyor. Bundan sonra olsun kendimize gelmeli, dağınıklıklardan sıyrılmalı, özümüze dönmeli ve ciğerlerimizin hasretini gözyaşlarıyla soluklamalıyız. Ve bilmeliyiz ki hak katında toprağın bağrına gözyaşlarından daha aziz hiçbir şey damlamamıştır. Bugün toprağa dökülen o damlalar çok yakın bir gelecekte her tarafı İrem bağlarına çevirecektir. Gel çöllerden daha kuru şu beyabanda herkese gözyaşlarının sakisi olalım ve güftesi heyecan, bestesi ağlama, en taze meyvelerden çevremize yepyeni ziyafetler tertip edelim.